Çoğu edebiyat okuru onu Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur ve Beş Şehir romanlarıyla tanır. Ancak o iyi bir şair ve müzecidir aynı zamanda. 61 yıllık yaşamında zaman kavramıyla ince bir iletişim geliştiren Ahmet Hamdi Tanpınar, kendi ifadesiyle ne içindeydi zamanın ne de büsbütün dışında. Tanpınar'ın sanata ve müzeciliğe tutkusu Louvre Müzesi'nde sergilenen Mona Lisa'nın ellerine duyduğu aşkla başlar. İstanbul Üniversitesi'nde Türk Edebiyatı Kürsüsü'nde profesör olarak görev alması ise onu bambaşka bir noktaya taşır. 24 Ocak 1962'de bu dünyadan ayrılan Ahmet Hamdi Tanpınar, vefatının 60. yılında özel bir belgesel ve dijital sergiyle anılıyor. Belgeseli Profesör Doktor Fethiye Erbay, Doçent Doktor Mutlu Erbay, Doktor Nuri Özer Erbay, Araştırma Görevlisi Nevres Işılay Kaçakgil ve yönetmen Ünal Üstündağ hazırladı.
Ahmet Hamdi Tanpınar kültürel sürekliliğe önem vermiştir. Değişmek ve değişirken de çevreyi de değiştirmek ve buna uyum sağlayabilmektir. Kültürel sürekliliğin içinde de Tanpınar müzeciliği odak noktasına almıştır. Sanatı ve müzeleri medeniyet düzeyinin oluşmasında ve ulusal değerlerin aktarımında değişen öncü kurumlar olarak görmüştür. Batılılaşma ve değişen değerler üzerine kültürü sorgularken süreklilik açısından da müzeleri tanımlamıştır. 1933 yılından itibaren akademide sanat tarihi, mitoloji dersleri vermiştir ve tabii ki akademideki hocalarla birlikte çalışmalar yürütmüştür. 1935 yılında Tanpınar Müzesiz Ülke yazısında özellikle ulus müzeciliği açısından bizim yeni bir ülkenin kuruluşuyla Louvre gibi ulusal büyük müzelere sahip olmamız gerektiğini dile getirmiştir ve bunları İstanbul ve Ankara'da devlet destekli müzelerin kurulması için yazılar yazmıştır. 1938 yılındaki bir Resim Heykel Müzesi başlıklı yazısında ise İstanbul'da Resim Heykel Müzesi'nin kurulmasının öneminden bahsetmiştir. Hepimizin bildiği gibi Atatürk emriyle kurulan İstanbul Resim Heykel Müzesi'nin Türk sanatı açısından, ulusal değeri açısından önemini gündeme getirmiştir. Resim Heykel Müzesi'ni aynı zamanda bir kültür merkezi gibi görmüş, bir kurumlaşma yapısını tanımlamış ve orada edebiyatçıların, ressamların, heykeltıraşların, müzisyenlerin olduğu bir grup çalışmasıyla üretilen sanat eserleri üzerine ağırlık vermiştir. Ama en önemlisi sanat eğitimi konusunda Demiştir ki Türkiye'deki bu genç neslin muhakkak orijinal eser görmesi gerekiyor. Bunun için de bu sanatsal müzelere, sanat müzelerine ihtiyacımız var diye yazılarında dile getirmiştir. Sanat müzelerinin kurulması adına bir takım öneriler getirmiştir ki bu öneriler hala bugün tartışılmaktadır. Bunlardan birisi akademide yetişen öğrencilerin muhakkak gerçek bir eseri taklit etmeleri, kopya ederek eser yapmaları. Bunun yanında yurt dışından yabancı sanatçılardan tablo almaları, yani devlet olarak buradaki müzayedelere katılmamızı önermiştir ki niye bizim ülkemizde de bu değerli sanatçıların modelajları alınmasın, eserleri üretilmesin ve sergilenmesin diye öneri getirmiştir. Diğer bir önerisi ise sanatçılarla birlikte çalışmaların yapılması, sergilerin yapılması, yurt dışında Türk kültürünü tanıtacak sergilere gidilmesi, yurt dışından sanatçıların ülkemizde çalışmalar yapmasıdır ki bunlar zaten kültür politikamızın içinde de olması gereken çalışmalardır.